Şükür kavuşturana.
Fikret, oğlum sana bir kargo gelecek. Sakın o paketi açma.
Fikret Bey.
Benim. Abi ne oluyor? Ne oluyor?
Pusuya düşürdüler. 5 kişi öldü. Hepimizi öldürecekler abi.
Şu ibne tekeri yedi.
Sen ne yaptın?
Abi tekeri yiyen adama ben ne yapayım?
Rrr, onlar gibi ol. Isır beni Asım, ısır. O ne lan? O ne lan? Adını bağışla Yiğit.
Ya binin lan arabaya. Dönemde siz de hep tribe giriyorsunuz amına.
Aranızda bakire var mı?
Neden keskindir dişlerin oldu mu benim vadem? Bu salgın bizi çok darladı Fikret abi tek çarem.
Hadi bakalım çiçekleri sula. Ulan Kıvanç Tatlıtuğ yemişler be.
Çok güzel film yazmışsın ama biz senaryoyu Yaradan'dan alıyoruz.
Film yeni başlıyor.
Abi insan insanı ısırır mı ya?
İnsan insanı sikiyor Asım.